Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki tane ufak konudan bahsedeceğim. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Videomuza giriş yapalım. İlk olarak şunları dile getireyim. Yaklaşık bir buçuk iki haftadır e, internetim yoktu. Kanala sadece shorts videoları yükledim. Shorts videoları izlediniz sadece bu iki hafta süresince. Buradan sonra yine kaldığı yerden normal videolarda da devam diyebiliriz. Tabi shorts da gelecek aynı zamanda. Şu anki konumuza dönecek olursak yeni bir yeni map'e dair yeni bir e, görsel yayınlandı. Bir şifreli görsel yayınlandı. E, burada görmüş olduğunuz üzere her kelimenin bir anlamı var. Birçok teori olmasına rağmen e, kelimelere şu şekilde göz atacak olursak ayrık dünyalar, gelecek, açıklığa kavuştu ve de kingdom olmak üzere şu şekilde beş kelimeden oluşuyor. Şu şekilde bütün kelimelerin İngilizce yazılmış hallerini de buradan görebilirsiniz. Burada yine e, site'lara dair, tüm map'e dair önemli bilgilerimiz yer alıyor. Şurada da B'yi gösteriyor zaten. Burada bir yerde A var mı? Bu şekilde A'yı arıyorum. A, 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 A. Burada B var. A'yı göremiyoruz ama olsun, e, bu şekilde bu şekildeydi bu görselimiz diyebiliriz. Bir diğer konu ise e, Valorant V P fiyatları artıyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere bazı ülkelerde artmış. Türkiye'de bunun içinde yüzde on yedi bir bedel artışı olmuş bütün V P fiyatlarında. Evet, videoyu da bu şekilde noktalayalım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarar bilgiler verebilmişimdir. Verebilmişsem ne mutlu bana. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.